Pambık aba!
Efendim?
Pambık aba!
Efendim?
Ya bu da duymaz ya, hayırdan tutsun. Pambık!
Ne yapayım? Yo, aldım aldım, topuklu aldım, abiye aldım. Bak, makyaj çok iyi oldu, hatırlattın. Yani ben zaten makyajsız yaşayamam ama kesinlikle almam lazım yanıma. Çünkü nerede bulacaksın, gideceksin? Tam çok almayayım ama nasıl?
Ben zaten şeye, aşkıya alışkınım. Yani ben yapabilirim.
Ya saskıklıyım. Önemli değil canım. Şey için aldım canım, hep mavi renk aldım. Mikonos'a falan götürürse beni orada bilin. Böyle deniz.
Gelmedi gene böğün biri tırmansın. Oğlum! Aman Allah'ım sen, senin nedir be yaptığın?
Düşen, ne için? Bunu da aldım. Nerede giyeceğim hikayesi vardı. <laughs> O günler geldi. O günler geldi.
Vallahi fenalık geliyor bana. At bir kahve daha içelim hadi.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Gitme, gitme canım.